Merhaba sevgili dostlar, ben Deniz Aziz Sancak, spor yazarı. Ee, yağmurlu bir İstanbul gününden hepinize merhabalar. Ee, bugün on yedi Mayıs iki bin yirmi üç günlerden çarşamba. Ee, Fenerbahçe ile oynayacağımız hayati müsabakaya sadece saatler kaldı. Ben de Aziz Sancak ile maç önü adıyla, e, karşınıza gelen bu videoda sizlere hem, e, Fenerbahçe Trabzonspor maçına dair bir ön analizde bulunmak hem de, e, futbola dair, gündeme dair sohbette bulunmak üzere karşınıza geçmiş bulunmaktayım. Öncelikle hepiniz tabii, e, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube kanalımı takip ederek, e, alternatif fikirlere, e, şahsıma ait özgün futbol fikirlerine ulaşabilirsiniz. Ee, öncelikle Trabzonspor'da tabii bu hafta içinde en fazla gündem olan, e, mesele, e, Trezeguet'in, e, El Ahli'ye transferi. E, Arapların Trezeguet'e karşı bir iştahları var, e, ısrarları var. Muhtemelen transferi de gerçekleşecek gibi duruyor. Arap kaynaklarından aldığımız bilgiye göre oyuncu, e, anlaşmış, maaş konusunda anlaşmaya varılmış. Kulübün anlaşmasıyla, kulüple alakalı süreç devam ediyor. Yani şunu diyebiliriz, e, Trezeguet yüzde seksen, e, Arabistan'a doğru yola çıkacak gözüküyor. E, Bartra'nın bir Bartra'nın bir transferi noktasında değil ama Bartra'nın kulüple alakalı, e, ödemelerle ilgili bir, e, kulübe çekmiş olduğu ihtarname var. E, kulağımıza gelen haberlere göre. E, yani bu tip olaylar tabii, e, kulübün, hocanın ve camianın canını sıkıyor. Dolayısıyla, e, bu tip, e, uğraştıran işler sonrasında oyuncularla ipler gerilebiliyor. Yani Bartra ile alakalı da hem maaş yükü itibariyle hem, e, gösterdiği, e, katkı itibariyle hani maliyet yüksek, e, katkısı düşük bir oyuncu olması, maliyet katkı oranının, e, ne yazık ki çok düşüklerde kalması, oyuncuyla yolların ayrılması noktasında aslında kulüpte bir, e, ortak fikir oluşmasına neden oluyor. Dolayısıyla onu bekleyip göreceğiz. Yani şunu diyebiliriz, e, bildiğimiz kadarıyla bize ulaşan haberler arasında Maxi Gomez, Bartra, Bardi, Trezeguet gibi, e, maliyet açısından, e, pahada değerli, maliyet yüksek ama katkı anlamında düşük katkı sunan oyuncularla yolların ayrılması gündemde. Dolayısıyla, e, Trabzonspor'da hafta içi en büyük gelişme bu anlamda yaşandı. Bunun dışında geçen, e, Ankaragücü maçının son dakikalarında oyuna giren, E, Visca'da Abdülkadir Ömür'le Ömür de takımla beraber idmanlarını, Serkan Asan da takımla beraber idmanlarını devam ettiriyorlar. Bu iyi bir gelişme. Çünkü Fenerbahçe maçında Trabzonspor'un e, her oyuncusuna ihtiyacı olacak. E, görünen şu, görünen şu, Trabzonspor'un e, e, kaliteli ayaklara ihtiyacı var. Yani Ankaragücü maçında da gördük. Her ne kadar temposu düşük kalsa da kaliteli ayaklar bir şekilde farkını ortaya koyuyor. Bu sebeple Trabzonspor'un e, Visca'ya da Abdülkadir Ömür'e de e, ihtiyacı olacak. En kısa zamanda takımla beraber e, maç kondisyonunu sağlayarak takıma katkı vermesini bekliyoruz ki e, Fenerbahçe maçında ben ikisinin de e, ilk on bir başlayacağını, e, fizik kondisyonlarına göre, fiziki kalitelerine göre elli altmış dakika, yetmiş dakika sahada kalabileceklerini umut ediyorum, düşünüyorum. E, Fenerbahçe'de tabii dünkü Galatasaray galibiyetinden sonra moraller düşük. E, ama e, ikinciliğin de elden gitme durumu var. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin de mağlubiyete tahammülü yok. Her iki tarafta da birer tane kırmızı kart cezalısı oyuncu var. Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci, Trabzonspor'da Bakasetas kart cezalısı. Ee, yani Trabzonspor'un ön alanda çok büyük sorun yaşayacağını düşünmüyorum kadro itibariyle. E, Maxi Gomez, e, Umut Bozok, Bardi, e, Siopis, Hamşik, e, Visca, Abdülkadir Ömür gibi ön alanda yeterli miktarda oyuncumuz var. Orta alan ve ön tarafta. E, az süre alsa da e, Gbamin'in de orada kullanılabildiğini, e, Markovic'in yine yedekten oyuna dahil edilip süre alabildiği öngör, öngördüğümüzde aslında Trabzonspor kadrosunun ön alanda hala daha alternatifli olduğunu söyleyebiliriz. E, Trabzonspor'un gerçekten en büyük sıkıntısı e, bek ve savunma pozisyonunda. İşte e, e, Trabzonspor geçen maçta Hüseyin ve e, biliyorsunuzdur e, Hüseyin'le Bartra iki sağ stoperle oynamak zorunda kaldı. Hatta stoper mevkisine e, sol bek Eren Elmalı'yı da çekerek üçlü bir savunma tandemiyle oynadı. E, hal böyle olunca, hal böyle olunca Trabzonspor'un hücum gücü de bundan etkilendi. Yani üçlü oynayabilmeniz için, bunu defaatle söylüyorum, üçlü oynayabilmeniz için orta sahanın sağında ve solunda oynayan oyuncularınızın ofansif kabiliyetleri olması lazım. Ferdi misali, Osayi misali hem hücumu organize edebilecek, hem hücum aksiyonlarını e, sıralayabilecek, oynayabilecek, yapabilecek, hem de e, savunma katkısı olan oyuncular olması lazım. Oysa Trabzonspor'un üçlü savunmayla oynadığı Ankaragücü maçında sağ ve solda, orta sahanın sağında ve solunda oynayan e, Larsen'le Arif aslında dörtlü, dörtlü savunmanın sağ bekiyle sol beki. Yani şu demek bu, üçlü oynamadık biz, beşli oynadık arkadaşlar. Savunmayı beşli oynadık. Neden? Çünkü ne Larsen'in ofansif meziyetleri ne de Arif'in ofansif meziyetleri bir orta saha oyuncusundan çok uzak. Hal böyle olunca e, orta sahanın sağına ve soluna koyduğunuz oyuncular bir süre sonra baskıyla beraber, alışkanlıkla beraber kendi bek bölgelerine çekiliyorlar. Yani o zaman savunmayı beşlemiş oluyorsunuz. Bir de fiziki kalitelerinin de düşük olduğunu dikkate almamız lazım. Biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. E, Bjelica hoca takım altmıştan sonra oyundan düşüyor. Bu takım çalışmamış dedi. Evet, bu takım çalışmamış arkadaşlar. E, bu takımdaki problemi aslında Ahmet Ağaoğlu başkan görmüştü. Bundan dolayı da ne yazık ki e, bir sorun yaşandı. E, Ertuğrul Doğan'ın, e, Sayın Başkan'ın e, Abdullah Avcı'yı Can Siperhane muhafazası iyi niyetiyle Can Siperhane muhafazası ne yazık ki Abdullah Avcı tarafından bence kötüye yoruldu, kötüye kullanıldı ve neticesinde de e, Ahmet Ağaoğlu'nun bir şekilde müdahalesinin önü alınmış oldu. Yani bu takım geçen senenin de sonlarında artık takım maç kazanamaz hale gelmişti. Fiziksel kalitesi düşmüştü. Hatırlayın, e, yaklaşık otuz puan önde başladığımız son düzlük neredeyse beş altı puan farkla neticelendi. Velhasıl kelam sonuç, sonuç itibariyle e, Trabzonspor'un bu e, oyun düzeninde Abdullah Avcı'nın dahli var ve takımı iyi çalıştırmamış. E, dün e, servis edilen bir haber vardı. Haber T S'den servis edilen bir haberde Abdullah Avcı'nın e, Sayın Büyükekşi ile bir toplantı yaptığı, Trabzonspor'dan ayrılır ayrılmaz milli takımın başına geçme noktasında hatta anlaştıklarına dair bir haber. E, bu bilgi Abdullah Hoca ile Mehmet Büyükekşi'nin görüştüğü ve Abdullah Hoca'nın milli takımın başına geleceği, geçeceği bilgisi Ahmet Ağaoğlu'na ulaşıyor. Ahmet Ağaoğlu e, Sayın Büyükekşi'yi arayarak, Sayın Başkan Büyükekşi'yi arayarak, T F F Başkanı'nı arayarak bu işe mani oluyor. Hayır diyor, e, milli takım hocası olarak seçemezsiniz. Böyle bir şeye Trabzonspor camiası olarak izin vermeyiz. Ben şahsen e, buna müsaade etmem diyerek Abdullah Avcı'nın milli takım başına geçmesi olayını veto ediyor. Yani aralarındaki kangrenin, aralarındaki problemin ne kadar büyüdüğünü, ne kadar kangrene dönüştüğünü, ne kadar kişiselleştiğini buradan anlayabiliyorsunuz. Buradan anlayabiliyorsunuz. Zaten Abdullah Avcı'nın da e, zaman zaman medya mensuplarıyla buluştuğu süreçte e, Teşekkür ederken Ertuğrul Doğan'ı ağız dolusu ismini telaffuz edip Ahmet, e, Ahmet Ağaoğlu'nu hiç telaffuz etme işi e, bunun bir göstergesi aslında. Velhasıl kelam e, Trabzonspor öyle ya da böyle bugünlere geldi. E, Ahmet Ağaoğlu başkan döneminde e, dört tane kupa kaldırdı. Ama mali olarak bir yıkımla karşılaştık ve e, Abdullah Avcı bu yıkımın birinci derece sorumlusudur. Bunu açık ve net söyleyeyim. Kendisi de bunu inkar etmiyor. E, kendisiyle e, he, görüşmelerimizde hocam bu transferleri siz mi yaptınız dediğimizde evet ben yaptım diyor. Yani bu, bu, bunu da hakkını teslim etmemiz lazım. Yani hoca e, burada bir kaçamak göçemek bir hareket de bulunmuyor. E, velhasıl toplayacak olursak arkadaşlar e, hafta sonu e, hafta sonu demişim, Perşembe günü yarın Fenerbahçe ile hayati bir müsabakamız var. E, iki sonuca da e, açık bir müsabaka. Fenerbahçe kazanırsa olmaz böyle bir şey diyeceğimiz bir maç olmaz. Trabzonspor kazandığında da nasıl böyle bir şey oldu, sürpriz oldu diyeceğimiz bir müsabaka olmaz. Her iki tarafında kazanabileceği, beraberliğin de muhtemel sonuçlardan biri olduğu bir müsabaka. Ee, ama ben Trabzonspor'un rakibine nazaran daha konsantre olduğunu, daha e, moral motivasyonunun üst seviye olduğunu, Bjelica ile beraber maça daha iyi hazırlandığını düşünüyorum. Göreceğiz. Ee, yeter ki yeter ki hakem e, olaya müdahale etmesin. Yeter ki kazanan e, sahada belli olsun. Yeter ki e, yakışan, güzel e, bir futbol konuşulan bir müsabaka olsun. Kavgayla gürültüyle anılan değil de futbol konuşulan, konuşul, futbolun konuşulduğu bir müsabaka olsun. Evet sevgili dostlar, e, Aziz Sancak ile maç önünde bugün Fenerbahçe Trabzonspor müsabakasını ve e, hafta içi yaşanan sportif gelişmeleri konuştuk. Bir sonraki e, sohbet videomuzda e, Aziz Sancak ile maçın ardından da görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.